Immobile ve Rafa Silva da gol orucunu bozdu. Bir ara vermişti.
Semih de devreye girdi.
Semih'in çabası ve ilk on birde başlaması da ilginçti. Hoca da memnun kalmış zaten basın toplantısında söyledi.
Geç oldu. Ya kalması gerekiyor. Yani haftalardır görse oynatsa daha çok memnun kalacaktı da tabii bir eksikliklerini görmüştür. Onları da yani e, gidermesi için bazen bazı hocalar ders verir, oynatmaz ama Semih gibi bir oyuncuyu da oynatarak kazanmak lazım. Genç oyuncular, hocam da bunu çok iyi biliyor, yapıyor. Biraz yetenekli gördüğü zaman hemen atıyor sahaya. Bana da bunu yaşayan bir e, öğrencisi olarak söylüyorum. Ya Beşiktaş'ta en büyük sıkıntı neydi biliyor musun sevgili Cüneyt'ciğim? Yani e, geçtiğimiz dönemlerde takım olamama. Ama bu sene Gio geldikten sonra bir takım izlettiriyor. Yani sahada coşkulu, tempolu, ısıran, pozisyon üreten, pozisyona giren müthiş bir kadro, bütün, müthiş bir takım oluşturdu. Şimdi bakıyorsun ön tarafta Rafa, sağ tarafta Muçi, Semih, Gedson. Şimdi Rafa ayrı bir yetenek, hayal kurduruyor ve hayalleri gerçekleştiriyor. Yani sana bir şey söyleyeyim, durdurulması çok zor bir oyuncu. Nerede ne yapacağı belli değil. Toplu topsuz fark etmiyor. Arkadaşlarına her konuda yardımcı olan yeteneklere, potansiyele sahip. Yani dikkat edersen o yaptığı koşularla diğer arkadaşlarına hep alan açıyor. Topla da driplikleriyle bugün mesela bakıyorsun ikinci bölgeden müthiş bir şekilde birden beşinci vitese, vitese atıyor.
Hı hı.
Aynı benim gibi, benim gençliğimi bir anda <laughs> e, anımsadım onun o <laughs> driplinglerini görünce.
Doğru, sen de çok hızlıydın.
Hocam da biliyor da tabii bu işin şakası.
Hem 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 driplingleri de iyiydi.
E, sağ ol hocam.
Adam eksiltmesi de çok iyiydi.
Ya şimdi bakıyorum Z kuşağında sallıyorlar, diyorlar da işte sorun Şenol hocama sorun, Nedim hocama sorun arkadaşlar benim. Ben biraz kafamı kullanmış olsaydım farklı yerlerde, farklı seviyelerde olabilirdim.
Sen şu anda Beşiktaş'ta sağ bek olsaydı seni parayla kimse alamazdı ya.
Sağ bek değil, sağ önlü hocam. Ya defans olarak.
Yok sen, sen sağ bek, ben sana ne diyorsam o.
E, tamam sen öyle diyorsan öyle olsun.
Geriden oyuna katılman daha iyiydi senin.
Sen öyle diyorsan öyle olsun. Yani şurada sadece ah vah çektiren maç Antep maçı. O maçta hocanın kadro seçimi, oyuncu değişiklikleri. Tabii ki de hoca bunlardan ders çıkartmıştır. Çıkarttığında farkında oynattığı oyuncularla. Ama ben şunu mesela biraz daha o bölgede oynayan oyuncularda tavsiyede bulunmak istiyorum. Sağ tarafta Muçi, sol tarafta Semih. Yani üçüncü bölgede oynuyorsunuz. Bireysel yeteneklere sahip adam eksiltebiliyor. Biraz daha zorlayın, biraz daha üstüne gidin. Orada top kaptırdığın zaman arkada telafi edecek iki bölge var. Yani çalım at, içeri git, şut çek. En azından faul kazanırsın. Üç kere, dört kere denersin, bir kere de pozisyon yaratırsın. Bugünkü Semih bunu yaptı mesela. Müthiş çalım attı.
Penaltıyı da aldı.
Penaltıyı da aldı. Bir tane şut çekti. Daha çok oyun içerisinde olmaları lazım o bölgede. İçeride ya zorlamaları lazım. Şimdi senin yanında Rafa var. Sana pas opsiyonu sunuyor. Önünde Immobile. Senin çok güzel analizin hocam. Immobile her yerde adam ya. Bugün <laughs> soldan bir tane aldı götürdü. E, Gedson ayak ucuyla son anda böyle dokundu ama top e, avuta gitti. Yani Beşiktaş çok hareketli oynuyor. Bu çok önemli. Futbol nedir artık deriz güncel futbolda? Hızlı oynanması gerekiyor. Beşiktaş da bunu yapıyor. Eksiklikleri var mı? Ben tekrar ediyorum. Hocam tabii şimdi burada bana <laughs> bazen şey yapıyor da tabii ki de forvet hayır demem.
Herkes ister ama şu anda hem yabancı sınırlamasından dolayı hem de e, ekonomik anlamdan dolayı iyi bir kanat forvet sağ tarafa, yani böyle adam geçebilecek, bir de iyi bir ön libero bana göre böyle basan, ısıran, yani hakikaten biraz savunma gücünü yükseltebilecek, orada dönen toplarda evet.
Evet, savunma gücü yüksek.
Rakibi alanı kapatabilecek böyle Torreira gibi örnek mesela e, Amrabat, İsmail veyahut da Atiba'nın, Josef'in olduğu dönemlerdeki gibi bir oyuncu olursa çok büyük artı kazandırır Beşiktaş takımına. E Beşiktaş iyi gidiyor, dolu düzgün gidiyor.
İşte El Musrati var, Ndour var, yapsınlar.
Ya bak onlar, bak onlar Musrati ile Ndour o profilde oyuncular değil.
Daha oyun kurucu tipler böyle.
Daha çok oyun kurmayı, alanı iyi kapatabilen oyuncular.
Ha.
Biraz daha oralarda rahatsız edici bir oyuncuya ihtiyacım var. Cüneyt abi basacak, sağa sola gidecek, gelecek. Rahatsız edecek adam, anladın mı? Alanı kapatmanın dışında orada ısıracak. Yani rakip ortadan giderken diyecek ha bak burada ısırıyorlar, burada şey var, dangerous, tehlike var hesabı, anladın mı? Bu tarz profilde bir oyuncuya ihtiyacı var bana göre. Musrati mesela, hocam da söyledi, şey Musrati diyorum, sağ tarafta, sol tarafta Masuaku. Bugün mesela gitti birkaç kere çok etkili olmaya çalıştı. Sağ tarafta
Gitti de e, finali yapamadı.
ya final ama Cüneyt abi yetmiş metre top sürüyorsun. Artık beyin istiyor ama ayakları hükmedemiyorsun.
En kötü karar kararsızlıktır.
Orada nerede karar?
Biraz da kararsız kaldı orada.
Orada bravo, oraya değinecektim. Nerede kararsız kaldı? Sol tarafta Immobile vardı. Vereyim mi vermeyeyim mi git gel yaşayınca tabii kararsız kaldı. Orada çabuk düşünmesi gerekiyor ama maalesef sonuçta oralara gidebilmek de önemli olan kanat bekler için. Beşiktaş iyi oynuyor, iyi gidiyor. Önemli olan hocanın da bazı hatalardan ders çıkartmasıydı ki bunları da gördü. Hocayı da tebrik ederim. Beşiktaş'a resmen kimlik değiştirdi. Oyun karakteri değiştirdi. Futbolculardan da bir kere müthiş performans alıyor. Hep deriz ya bak insanlar tekrar oyuncu değerli kılan sistem. İşte bak değerli kılan sistem Gedson'u serbest bırakıyor. Fred'le ilgili niye diyoruz geçen senenin vazgeçilmezi Fred'le? Fred'den farklı bir rol istiyor bu sene Mourinho. Niye? Sen bölgeni kaybetme diyor. Ama burada Gio'nun yaptığı serbestsin kardeşim diyor. Git diyor. Git. O potansiyeli Hı. gören hoca ki bu oyuncular da o potansiyeli görüp de o serbesti hürlü verdiği zaman o oyuncudan maksimum verim alırsın. Bakıyorsun şu anda ligin Avrupa'nın en önemli oyuncularından bir tanesi o bölgesinin ve Portekiz milli takımının teknik direktörünün kafasında e, alsam mı almasam mı gibi acabalar yaşıyor. Ki Portekiz milli takımına da gitsin bence hiç sırıtmaz. Orada sağındaki solundaki oyuncular da maksimum verim alır. Hem Beşiktaş maddi manevi anlamda büyük kazanç sağlar. Beşiktaş iyi gidiyor bana göre. Ee, iyi gidecektir. Devre arasına kadar bak net söylüyorum Beşiktaşlara. Devre arasına kadar bu şekilde gitsin. Devre arası iki takviye. Benim gördüğüm kadarıyla. Tabii ki de forvet olursa, hocamı da kırmak istemiyorum burada.
<laughs> Beni kırmak için söyleme, fikrini söyle.
Hocamı da tatmin edeyim. Çünkü ters ters bakıyor yan gözlerle.
Hayır hayır, fikrini söyle.
Hocamın bakışları. Forvet de olsa hayır demem ama kanat bir de ön libero.
Şimdi insanlar diyecek sağ bek, sol bek.
Rashica'dan memnun, Rashica'dan memnun değil misin?
Memnunum, oynayacaksın hocam. Orada tek bak Rashica sakat, Muçi oynuyor orada. Tamam bugün asist yaptı ama daha çok oyun içinde olması gerekiyor. Ofansif defansif anlamda. İşte sağ bekte, sol bekte alternatif
Ama işte kadro derinliğinin eksikliğinden hep bahsediliyor ya Beşiktaş.
bahsediyor. Sebeplerini de biliyoruz. Sebeplerinden bir tanesi de geçen sene ciddi şekilde Beşiktaş formasını hak etmeyen oyuncu topluluğu transfer edildi. Bunlardan kurtulmak, vazgeçmek kolay değil. Bu oyuncuları da gönderebilmek kolay değil. E, yönetim de bunlarla ilgili önemli işlere e, imza attı. Burada artık sevgili Hasan Arat, Hüseyin Yücel, işte Mete Vardar, işte kim varsa yönetim kurulunda devre arası bir sorumluluk daha alacaklardır. Almaları gerekiyor. Bu kadro bana göre lig maratonu uzun olduğu için, üç kulvarda yarışacakları için şampiyonluğa yeterli mi? Ligde şampiyonluğa, sadece ligde olmuş olsa hadi bir nebze diyebilirsin ama üç kulvarda yarıştığın için sakatlıklar, cezalar olduğu zaman sıkıntılar yaşayabileceğin e, resimlerini görebildik, gördük de. Ama e, yapacaklarını da temenni ediyorum, umut ediyorum. Duyumlarını da alıyorum. Çalışmalar var. Ama hangi bölgeye, nereye, nasıl transfer yapılacakla ilgili bilgi sahibi değilim. İlerleyen haftalarda bilgi sahibi olduğum zaman burada arkadaşları, Beşiktaşları hepimizi bilgilendireceğim sevgili Cüneyt Can.
Tabii Nedim Hocam şunu da konuşmak lazım. Bugün Beşiktaş iki sıfır kazandı. Pozisyonlara da girdi ama taraftar kendi arasında daha fazlasını da yapabilir miydik diye e, konuşuyor, soruyor.
Evet.
Yani e, özellikle sezona girişi ve şundan iki üç hafta önceye kadar aslında işte Avrupa Ligi başlama başlayana kadar çok olumlu bir şey vardı, tablo ve bu tablonun da e, geçen seneyi unutarak bir beklenti doğurması taraftarlarda bence bir sakıncalıydı.
Hı hı.
Çünkü işte aynı sürelerde iki teknik adam var. Birisi Mourinho, dünyaca ünlü bir teknik adam. Bu tarafta da Van Bronckhorst. E, futbol çok ünlü ama teknik adamlığı onun kadar kariyeri yüksek değil. E, ikisinin etki etmesini kıyasladığınızda Van Bronckhorst açık ara önde.
Üstelik yani deyim yerindeyse enkaz devraldığı halde.
Enkaz devraldı ve kadro bu kadar geniş değil. İşte onu konuşuyoruz. E, Beşiktaş taraftarı işte bu iyi oyunların karşılığında bir beklenti oluşturduğu kabul ediyorum onu ama mesela şurada da bence hem takıma bir, bir küçük haksızlık etti taraftar. Frankfurt maçında bence o hafta Avrupa Ligi'nde oynayan takımlarımızın karşısındaki en iyi takım ve en formda takım Frankfurt.
Evet.
Ve o maçta bence yine o hafta işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş arasında oynayan takımlarımızda mağlubiyete rağmen bence en çok pozisyona giren ve en e, olumlu, pozitif e, oyunu oynayan da Beşiktaş'tı bana göre. Hı hı. Dolayısıyla orada bir özellikle Ersin'in yuhalanması falan çok ben e, Beşiktaş taraftarının yapacağı bir iş gibi değildi.